Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki tane yeni aldığım ürünün kutu açılışını yapmak istiyorum. Güzel kullanışlı ürünler. Bunları sizlerle paylaşıp e, paylaşmak istedim. Özellikle alttakinin pek videosu yok. O yüzden paylaşmak istedim. Merhaba arkadaşlar. Bugün aldığım bir tane aldığım ürün Karaca Çaysever. Bunu sizlerle açmak istiyorum. Yani çok ihtiyaç bir ürün mü bilmiyorum ama almak istedim. Denemek istedim. Önce kutu açılımını yapıp sonra ihtiyaç duyulursa, istenirse de ürün tanıtımını da yapabilirim. Kutu içinden kendi orijinal kutusu çıktı. Şöyle bir köpük de salmışlar içine. Paketleme gayet güzel. Karaca Çaysever Robeta. Bu dört artı bir Pro, sadece bunda e, Wi-Fi yok. Yani o kadar fark verip Wi-Fi'li olanı almak istemedim açıkçası. Çünkü sonuçta bir kettle ısınma yapıyor. Bunu uzaktan çalıştırır mıyım? Çalıştırırsam ne kadar saat onu bilemediğim için öyle bir şey almak istemedim. Görüntüsünden dolayı da alt üst cam olanı seçtim. Kutusu böyle gayet iyi. Kargoda sıkıntı yok. Yani kutu göstermeyi sevmem ama güzel. Şöyle koyalım. Şimdi içinden bir tane kullanma kılavuzu çıktı. Bir tane çay kaşığı. Ya bunu ancak kahvede kullanıyorum belki, çünkü çayda ne kadar ölçülü yapılır bilmiyorum. Bizim alıştığımız bir ölçü var, onunla yaparız çay ölçüsü. Şimdi şu çöpleri atalım. Bunu buradan çıkarmak biraz kutu var, onu çıkarmaya çalışacağım. Evet. Bunu çıkardık. Ürünün ana gövdesi burada.
Ya normal bir kettle'a göre tabii ki sehpada büyük bir yer kaplayacak. Yani bunu ben birinci olup bilincinde olarak aldım. Şunu da sökelim. Yani hissiyatı güzel. Ne çok kaliteli hissiyatı var ne de çok kalitesiz hissiyatı var. Normal. İç kısmı şöyle. Çayı damlatma sistemi olarak buradan veriyor. Buraya çay için su koyuyoruz. Buraya yukarıdan damla damla akmaya başlıyor. Sistem o yani, düz mantık. Normal bir kettle'a göre daha fazla gözler var. Belki daha önce bir kettle olanlar varsa mutlaka fark etmiştir. Bunların bazıları da sensör delikleri. O yüzden buralar su girmemesi daha iyi olur. Şuralar, buralar. Burada da büyük ihtimal çay, çaydanlık kısmı var. Şimdi kettle'ın alt ısınan kısmı. Bu cam, geri kalan her yer plastik. İçinden bir tane içinden bir tane filtre kahve için bir hazne çıktı. Filtre kısmı metal, kaliteli bir şeye benziyor yani, gayet güzel. Ama şu kısmı huni gibi olmaması e, kahve yapma açısından biraz dezavantajlı olabilir. Bunu deneyimleyince göreceğim. Buna bu arada filtre kağıdı kullanmaya gerek yok. Çaydanlık, e, pardon, kettle kısmı, ısınan kısım gayet güzel görünüyor. Güzel. Bunu buraya koyalım. Burada da çaydanlık kısmı var. Kutuyu takalım. Buralarda yığıldı. Hmm, bu çaydanlık kısmı da gayet güzel, kaliteli görünüyor. Şuradan açıyorum. En sevdiğim bant açma. Jelatin açma. İçinde de çay için süzgeç var. Şöyle saplı. Bu da gayet güzel görünüyor. Büyük ihtimal paslanmazdır zaten. Bunu buraya koyuyoruz. Normalde böyle boş da. Şu kapağın orta kısmını zaten kapatınca orta kısmına denk geliyordur yani. Öyle ince hassas ayar yapmanıza gerek yok. Bunu da üstüne koyuyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Gayet güzel görünüyor. Bir sallanma var. Şöyle. Ben mi yanlış koydum bilmiyorum ama.
Boştayken şöyle bir sallanma hissedebilirsiniz. Şöyle sallanması. Ama su olunca büyük ihtimalle o sallanma azalacaktır. Sonra, sonra burası bronz kısmı. Yani mesela şurada ufak bir çizik var. Yani bu da zamanla çizilmeye meyilli bir materyale benziyor. Sonra buraya bir tane e, kauçuk bir parça koymuşlar. Suyu böyle alttaki sıcak suyu sıyırmak için. O tam elinizin tuttuğunuz yerden sıyırma yapacaksınız. O da tabii ki tasarımsal bir hata olmuş. Şurada falan olsaydı şu şekilde sıyırma daha mantıklı olabilirdi. Sonra bunu biraz yakından göstereyim. E, mama suyu hazırlama, e, filtre kahve, su kaynatma, çay demleme özellikleri var. Yani çay demleme bastığınızda önce alttaki suyu kaynatıyor. Ardından su kaynadıktan sonra çayı demledim, pardon suyu demledim uyarısını verdikten sonra üstte çay demlemeye başlıyor. Bu da takriben bir yirmi dakika falan buluyor. Yani evde yaptığınız bir çayla neredeyse aynı zamana denk geliyor. Sadece su kaynatma deyince alt kısmı suyu kaynatıyor sadece. Filtre kahve kısmı için de e, onu denemedim ama önce alttaki suyu kaynatıp yine sonra yine üstte filtre kahve için su al- alıyor olabilir. Sonra şunu şöyle kenara alalım. Burada çayda, çay için seviye göstergeleri var. Ne kadar da olmasını istiyorsanız. Burada da kahve için, filtre kahve için. Yani bu sıkı duruyor. Gayet güzel. Yani güzel. Beğendim. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.